Nisa!
Anne ne oldu?
Kızım sen yine mi tablet izliyorsun? Kızım hasta olacaksın, hasta bak demedi deme.
Yuh anne sen de. Oha yani yuh.
Yuhannes mi, oha mı, yuh mu? Kızım sen annenle ne biçim konuşuyorsun? Hasta olursan karışmam Nisa. Ona göre.
Of ne yapayım?
Uyardım seni. Birazdan gelip alacağım o tableti elinden.
Of çok susadım ya, su içip geleyim.
<gasps> Nisa!
Ne oldu anne?
İşte sana dediğim oldu.
Ne olmuş?
Yüzünün halini görüyor musun acaba?
Kaşınıyor anne.
Kaşınıyorsun. Şimdi aynaya gidip bakalım, tamam mı? Dediğim oldu işte. Sticker çiçeği oldun. Koş aynaya bak. Gördün mü? Gördün mü ben sana ne dedim? İzleme dedim yavrum. İzledin. Al işte sonucuna katlanacaksın. Kaşınırsın. Oh olsun. Otur evde şimdi ne yaparsan yap. Sen benim sözümü dinlemedin Nisa. Ama sen hiç benim sözümü dinlemedin. Ne olacak şimdi? Sticker çiçeği olmuşsun.
Beni doktora götür.
Götürmeyeceğim. Otur kendi tedavini kendin yap evinde. Anne sözü dinlemeyi öğren. Sen annene oha dedin, yuh dedin. Bir de neydi onun adı?
Yo anne.
Ya senden duyuyorum böyle şeyleri. Yapacak bir şey yok. Seni doktora götürmeyeceğim Nisa.
Hasta. Ay.
Götürmeyeceğim.
Anne ne oldu? Bilmiyorum ne kadar çok üzgünüm. Hapşı! Hapşı!
Sana ne oldu? Ablan sana da mı bulaştırdı Nevra?
Anne ona da bulaştı.
Gördün mü yaptığını? Kardeşine de bulaştırdın. İkiniz de sticker çiçeği çıkardınız. Şu haline bak. Nevra'ya bak. Sana bak misin bir daha tablet? Söyle bana. İzleyecek misin? O zaman hemen doktora gidiyoruz.
Demeyeceğim. Tamam.
Hemen doktora. Aman Allah'ım. Ne olmuş bu çocuklara böyle? Ne yapmış bunlar? Hemen incelemeliyim. Biraz yakından bakmalıyım. Önce küçüğü muayene edeceğim. Büyük sen kalk. Küçük sen otur. Ne olmuş bu çocuklara böyle? Yüzlerinde acayip acayip bir şeyler çıkmış. Bir ateşini ölçelim senin. Koy bakayım şunu kolunun altına küçük. Ne böyle? Burnuna bakayım. Alnında da var. Yanağını çevirir misin yavrucuğum şöyle? Yanaklarında da var. Nefes al yavrum. Nefes al yavrum. Öksür yavrum. Bana bak yavrum. Bana bak. Ağzını aç bakayım yavrum. Ağzını aç. İğnemi hazırlayayım. Bu iş iğne olmadan olmaz. Bir tane de iğne yapayım. Acıdı mı yavrum? Bakayım ateşine.
Aa, çok fazla. Sticker çiçeği olmuş bu çocuklar. Aman Allah'ım. Şimdi sırayla sizi tedavi edeceğim. Uslu uslu duracaksın burada, tamam mı yavrum? Büyük çocuk. Sanki bütün her şey senin başının altından çıkmış gibi geliyor bana. Şöyle bakarsan ilk senden bulaşmış. Annenin dediğine göre kardeşini hapşurmuşsun. Kardeşini öyle bulaştırmışsın. Doğru mu duyduklarım? Çocuğum seni çok halsiz görüyorum. Senin de bir ateşini ölçelim. Al bakalım kolunun altına koy bunu. Büyük kız. Şimdi senin nefes alışverişin. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Küçük kız sen muayene sıranı bekler misin küçük kız? Otur oraya. Hemen orada bekliyorsun küçük. Ben sinirli bir doktorum. İğne yaparak diş çekerim. Bakayım sana. Sen ne yaptın bunlar olmadan önce? Ne yapıyordun mesela?
En çok tablet izliyordum.
Ne? Demek tablet izliyordun. İşte sinirli doktoru şimdi çok kızdırdın. Gel yavrum buraya. Aa, şöyle kökleyelim bunları. Kökleyelim. Çünkü bunlar bulaşıcı. Ay, sakın bana değme. Sakın bana değme. Çocuğum gülme, her şeyi sen başlatmışsın. Şuradan bunu da kökleyelim. Kökleyelim. Aa, bağırma kızım. Bağırma, elimi ayağımı titretiyorsun. Ay! Ay, uzak durun. Çocuğum, küçük çocuk, böyle yaparsan sana yine bulaşır bunlar. Senden nasıl ayıklayacağım ben bunları? Aa! Dur evladım, dur çocuğum, kıpraşma evladım, dur kızım. Ay! Ay! Şuraya düştü, şuraya. Şuraya düştü. Alın onu. Alın, beni ellemek. Ay! Benim üstüme atmayın çocuğum. Çocuğum benim üstüme atmayın evladım, bulaşıcı onlar yavrum, çocuğum. Çocuğum. Dön şöyle. Dön şöyle. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbim, ne hastalıklar çıkacak, ne hastalıklar çıkacak. Çocuğum benim de aklımı çıkarıyorsun ya. Gel şöyle ya. Küçük çocuk sen neden topluyorsun onları? Seni de muayene edeceğim. Sıranı beklesene kıvırcık kafa. Aa, siz nasıl... Ay! Çocuğum dur daha. Daha dursana evladım, yaklaşmadım bile. Çocuğum evladım.
Sticker gibi.
Ay, Yavrum daha dur. Kızım evladım dursa. Çocuğum Recep İvedik gibi. Dursana, daha yaklaşmadık bile sana. Aa. Ay! Bu böyle olmayacak. Ben seni elini kolunu bağlayıp öyle muayene edeyim. Başka türlü olmuyor. O zaman sessiz ve sakince beni bekliyorsun. Bekliyorsun. Evet yavrum. Bak muayeneni tamamladık. Bundan sonra daha az tablet izliyorsun ve süreni doldurmuyorsun. Anneni üzmüyorsun. Annenin sözünü dinliyorsun. Şimdi sana bir tane iğne yapacağım. Kolunu çeker misin yukarı çocuğum? Tablet izlerken güzeldi ama evladım. İğne vurulurken mi kötü çocuğum? Geçti geçti. Geçecek. Artık halsizliğin geçti. Tedavin tamamlandı evladım. Reçeteni veriyorum. Daha az tablet, daha çok kitap. Hadi yavrum naş naş evladına. Daha kardeşini muayene edeceğim. Naş naş kızım. Kız, küçük kıvırcık. Gel buraya. Gel seni muayene edeceğim şimdi gel. Gel. Geç buraya, senin tedavin tamamlanmadı. Geç buraya. Şimdi senin sticker çiçeklerinden seni kurtarmamız lazım. Geliyor. Geliyor Maşa. Maşa geliyor. Geliyor. Sakin ol çocuğum. Hiç acımayacak evladım. Ay! Ay gelmedi. Çok inatçı. Çok inatçı. Ay! Ay! Şimdi yanağındaki çok hassas bir noktada sakince doktorun dediklerini yapıyorsun. Tamam mı evladım? Tamam mı çocuğum? Tamam mı yavrum? Ay! Çok inatçı. Seninkiler çok inatçı. Ablandan sana geç. Ay! Sen bebeksin ya. Sendekiler çok inatçı. Gel çocuğum. Gel evladım. Sana ablandan bulaşmış ya yavrum. Seninkiler çok inatçı. Sakince doktorun dediklerini yapıyorsun. Tamam mı? Bekle şimdi beni. Ah, çok korkuyorum bana da bulaşmasın. Ah! Gelmedi. Ah! Çocuğum doktorun sözünü dinle. Sakince doktorun dediklerini yap. Ay! Dedim ya sana. Ay! Annesi nerede bu çocuk, korkutuyor beni. Aldım onu. Onu aldım arkadaşlar. Bakın. Bu mikroptan kurtardım seni, gördün mü? Ay! Nereden kapanıyor bu çocuğun sesi? Ay, yere düştü. Hemşire hanım sonra buraları güzelce domestoslarla güzelce temizleyin. Bize bulaşsın istemiyorum. Gözlüğüm de yamuldu. Ay! Şurada son bir tane kaldı. Onu da alacağım, tamam mı? Sakin ol. Hiç acımayacak. Ay! Acımayacak kız. Kız acımayacak. Kız kıvırcık. Sus kıvırcık marul. Ağzına kaçıyor. Ağzından midene, bağırsaklarına iner. Ay! Ay yok yetti. Canıma yetti. Al elimle koydum. Senin iğneni yapmış mıydık yavrum? Senin iğnen olmuş muydu?
Bacaklarından mı yapacaktık? Acıdı mı çocuğum? Geçti evladım. Sen de tablet izlemiyorsun, bol bol oyun oynuyorsun. Tamam mı? Hadi evine.
Hayır.
Hadi evine naş naş. Naş naş evine. Çok yoruldum.
Yapmadım.
Hemen çalışma.